Ee, biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Hı? Hı? Anlamadım. Otuz üretiyor, yüz satıyor. E, nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor. <laughs>
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, seri sıkma videolarımızda sıra geldi motor uç plak meselesine. Ee, bununla ilgili en son soru yaklaşık dokuz on sene önce gelmiş arkadaşlar. Belki daha da eskidir bilmiyorum ama yani on sene civarında gelmiş. Yeniden bir soru gelebilir gibi. Yani sinir hücresinden kas hücresine uyarının gelme sırası var ya arkadaşlar. Şu kısımda neler bitiyor, neler oluyor oraya gelebilir. Sadece şu akson ucunda, akson ucunda nörotransmitter maddelerin sinaps bölgesinde salgılanmasından önce kalsiyumun e, içeri alınması mevzusu var. E, o, o biraz problem. Geri kalan her şey aynı şekilde verilmiş. Buraya okumamız gerekiyor. Şöyle yeşille tamamını arkadaşlar alalım ve okuyalım. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. Bismillah. Çizgili kaslar somatik sinir sistemine ait miyelinli nöronlar tarafından uyarılır. Motor sinirler motor liflerini oluşturur ve motor lifler de kasların uyarılmasını sağlar. Motor sinir hücresi ile kas hücresi arasındaki bağlantı bölgesine motor uç plak denir. Yani sinir hücresi ile kas hücresi arasındaki sinaps bölgesine motor uç plak deniliyor. Nöronla taşınan impuls motor uç plağa gelince nörondan nörotransmitter madde salgılanması sağlanır. Tabi bu nörotransmitter madde salgılanması öyle boş beleş gerçekleşmiyor. Önce kalsiyum iyonları e, akson ucuna giriş yapıyor. Sonra sinaptik keseler aktifleşiyor ve sinaptik kese içindeki nörotransmitter maddeler boşluğa bırakılıyor arkadaşlar. Bu ayrıntıya değinmemiş. Demek ki bu ayrıntıdan sorumlu değilsiniz. Nörotransmitter maddeler sarkolemma üzerindeki sodyum kanallarının açılmasını ve hücreye yani kas hücresine sodyum iyonu girmesini sağlar. Sodyum iyonları aynı sinir hücresine girdiğinde ne yapıyorsa kas hücresine girdiğinde onu yapıyor. Böylece kas hücreleri uyarılır ve impuls sarkolemma boyunca yayılır. Ne oluyor? Bu impuls sarkoplazmik retikuluma ulaşınca sarkoplazmik retikulum içerisinde depo edilmiş olan kalsiyum iyonları sitoplazmaya yani sarkoplazmaya yayılıyor. Böylece sitoplazmada kalsiyum iyonlarının derişimi yükselir. Salınan kalsiyum iyonları sarkomerdeki aktin üzerinde konumlanmış olan özel protein kompleksi inaktif hale getirerek miyozin aktine bağlanacağı kısmın açığa çıkmasını sağlar. Aktin filamentler miyozin filamentler üzerine kayar ve kas lifi kasılır. Buradan çok güzel sıralama sorusu gelir arkadaşlar. Net bir şekilde sıralama sorusu gelir. Veya sıralama sormayabilirler. En son hangisi gerçekleşir denebilir. Ne bileyim üçüncü sırada hangisi gerçekleşir diyebilirler. dördüncü sırada hangisi gerçekleşebilir diyeler diye sorabilirler. Dikkatli olmak lazım. Şu son cümleyle alakalı mevzuya geldiğimizde ise bakın normal koşullarda aktinle miyozin arasında bir bağlantı yok. Ama arkadaşlar kalsiyum oraya dolunca inaktif hale getirdiği için şu gördüğünüz miyozindeki arkadaşlar bağlanma bölgesini görüyor musunuz? O bağlanma bölgesi şak diye e, aktine bağlanacak yere doğru arkadaşlar bir şekilde E, hareketleniyor. Tabi bu sırada A T P harcanıyor. E, burada tropomiyozin, e, miyozin kompleksi falan var. E, bunlardan sorumlu değilsiniz. Fen Lisesi kitabı anlatmış ama e, maalesef Anadolu Lisesi kitabı anlatmamış. Dolayısıyla sorumlu değilsiniz. Onu ifade edebilirim. Ama e, önce motor uç plağı uyarının gelmesi, daha sonra e, sevgili arkadaşlar sodyum iyonlarının kas hücresi içerisine girmesi ve kas hücresinin e, aktifleşmesi, dolayısıyla sinir hücresi, sinir uyarısının kas hücresine geçmesi, sonra kas hücresinde sarkoplazmik retikulum uyarılması sonucu kalsiyumların sitoplazmaya girmesi, sonra bu sitoplazmadaki kalsiyumların aktinler üzerindeki arkadaşlar konumlanmış olan protein kompleksini inaktif hale getirerek miyozinin aktine bağlanacağı kısmın açığa çıkmasını sağlaması gibi sırayla gerçekleşen olayları bilmeniz gerekebilir. E, ciddi de eleyici bir soru olur arkadaşlar. Evet, e, Mülayim abimize teşekkür ediyoruz. İlhami abimize teşekkür ediyoruz. Tayfun Hoca'yı boş veriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.